Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Brawl Stars oynuyoruz. Geçen gün yan hesabımda oynamıştım. Bugün de ana... Ay pardon, geçen gün ana hesabımda oynamıştım. Bugün de yan hesabımda oynuyorum. Böyle on dört on dört karakterli bir hesabım var. Çok kasıyor muyum? Kasmıyorum. Azıcık bazen kasıyorum. Öyle arkadaşlar. Ee, sizden abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Şimdi bir Colt'lu Colt'la bir tek hesaplaşma atalım. Colt'u severiz. Güzel karakter. Hadi bakalım. Başladık ve okey. Çok zor adamlar yokmuş Melody dışında. Ben şöyle şuradan aralarından sıyrılayım. Melody deyince aklıma direkt Erovni geliyor. Artık neden siz de biliyorsunuz. Hadi be, yenilik. Botlara da yenilmem. Ama yenildik. Abicim istemiyorum. Ben buradan gene çok iyi karakter değil ama hadi bir oynayalım. Bakalım dükkanda ne varmış, merak ettim. İnşallah bingo vardır. Hmm, hiçbir şey olmaz. Alabiliyor muyum? Sipariş satın. Ha, alamıyormuş. Hadi be. Yükseltebiliyor muyum? Aha, yükseltebiliyorum. Yükselttim. Shelly'yle atalım o zaman. Shelly'yi de severiz. <laughs> Bütün karakterleri de severiz diyorum. Bir tık saçmaladım gibi hissediyorum ama neyse. Arkadaşlar normalde Roblox çekecektim ama sonradan vazgeçtim. Brawl Stars daha çok e, seviliyor. Ben de Brawl Stars dedim. Video fikri varsa söyleyebilirsiniz yani. Selamünaleyküm sekiz bit. Öleceğim öleceğim öleceğim. Yani şimdi gerçekten sekiz bitin dibine girmek de yani geri zekalılık. Neyse devam edelim. Arkadaşlar bu arada botum gerçekten. Uzun zamandır oynamıyorum. Bot olmuşum.
Oha lan. Tik'te Tik'in e, herhalde Poco'su çok yüksek. Çünkü hani arkadaşlar oyuncu ünvanına yakın bir profil simgesi veriyorlar ya. İşte adamın ondan, ondan, ondan vardı. Arkadaşlar size, sizce Poco iyi bir karakter mi? Ben Poco'yu sevmiyorum. Ultisi vurmuyor ki. Vursa anlayacağız. Vuramıyor. O yüzden çok sevmiyorum ben de. Oyunun bence en iyi karakterim Shelly. Hem güçlü hem güzel. Doğu yaklaşmasa iyidir valla. Sıkıntılı karakter. Öleceksin. Hadi bakalım, hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada aa, da, e, like atmayı like atmayı unutmayın diyecek diyecektim de daha az önce dedim. Neyse. İkinci olduk. Çok kötü değil. Bismillah, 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 bismillah. Hiçbir şey çıkmadı. Hmm, bu kim lan? Neyse. Hmm, şuradaki şeyleri alalım. Hemen ödülümüzü de alalım. Yüz kere de iyi. Açabilirim belki. Açsam mı acaba? Bir elmasım kalıyor ama. Hemen bakayım buraya. Abi boş ver, zaten elmaslarını neye kullanabilirim ki en fazla ya. Aç gitsin. Rosa'yı zaten severim. Rosa gerçekten iyi karakter ama arkadaşlar. Bu neymiş? Süper Ender. Carl. Sonra bu sonra. Hmm. Okey, ben hemen buradan şeyi seçeyim. Elmas kupamız tamamdır. Rosa'yı da seçeyim. Bir kere de yükselteyim, bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha ve bitti. İlk turumuzu atalım Rosa ile arkadaşlar. Evet. Taray. Arkadaşlar sizce ee, Nani güçlü mü? Bence Nani çok güçlü. Baya iyi Nani. Oo, ben hemen buraya gideyim. Burada, burası daha iyi. İlk kez böyle bir şeye rastlıyorum. Oha, şimdiden dört yük oldum lan.
Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar videoma hiç like atmıyorsunuz. Biraz like atın. Lütfen. Hiç abonem yok diyebiliriz. Gel lan. Boşa bastım gibi hissettim ama neyse. Olsun. Yeneriz. Nerede lan bu adam? Az önce bu süperin şeyini, bu e, süper hani süpere basıyoruz atıyor ya. Onu <clears throat> adam sandım. <clears throat> Arkadaşlar bu arada sesim kısıksa özür dilerim, daha bir az önce kalktım. Hemen kahvaltımı yaptıktan size yaptıktan sonra size video atıyorum yani. Biraz değerimi bilin arkadaşlar. Oha. Bütün hepsinde var, sadece bunda yok. Hadi bakalım. Savaş topu atalım. İyidir, güzeldir. Bizde kit var. Yeneceğiz. Şu koltuğu rahat alır, alırım. Gol oldu. Yüzde yüz. Evet. Mini gölge. Arkadaşlar fark ettiyseniz diğer hesabımın ismi Gölge. Benim ismim de mini gölge. Bir tık saçma olmuş ama. Olsun. Arkadaşlarım da öyle dedi, saçma olmuş diye. Ama yani iyidir. Hiç olmaz. Ben öyle karar verdim. Bakalım jetondan geldi mi? Bir dakika. Bunlardan oynuyoruz. Ha, ben şimdi anladım. Okey okey. Knockout. Knockout güzeldir, severiz. Nara bitti, bitti lan. Hemen bitti. Bir kilim, bir kilim var sadece. Frank herkes halletti. Çok kasıyor. Üç kilim oldu. Artık üç kilim var. Ama Frank'in daha çok kili var, evet.
Turda kazandık. Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo hız. Hiçbir şey çıkmadı. Ve buradan da verdim jeton. Ver lan. Verdi. Bu da bitti. Hadi düel, düello oynayalım. Oyna. Bu takım güzel. Bu takımı değiştirmem. Hemen düelloya girelim. <laughs> Tam toksikim ha. Her şeyim şey. Yap. Bunu da hallettik. Nasıl? Neyse alacağım ki bunu. Tam bunu aldık. Tam bunu aldık. Evet. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın ve hediye geldi, hemen alalım. Hiçbir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar kapatıyorum. Bugünlük bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.